Bursa'nın Karacabey ilçesinde Celal Acar Yaban Hayvanı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nden 16 Ocak sabahı firar eden ayı 24 saattir kayıp. Ayının kaçmasına üzerine düşen ağaçların etkisiyle devrilen telleri aşması neden olmuştu. Ekipler karadan ve havadan arama çalışmalarını sürdürüyor.
Kaybolan ve köyümüzde görülen ayı henüz bulunamamıştır. Bütün köy halkının dikkatli olmasını ve ayıyı gördüklerinde hemen haber vermelerini komşularımızdan rica ediyoruz.
Arama çalışmalarına rağmen ayının konulan yemlere ilgisi olmadığı ve en son Boğazköy mahallesinde güvenlik kameralarına yansıdığı bilgisi edinildi. Ekipler ayının acıkması halinde hızla yakalanmasını umuyor ve halkı dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.